Herkese merhabalar, nasılsınız değerli dostlar? Bu videoda 18 Ocak haftalık burç yorumlarını yapıyor olacağım ve aynı zamanda 13 Ocak'ta yaşanmış olan yeni ayın burçlara ve yıllara göre etkisini sizinle paylaşıyor olacağım. Dolayısıyla videonun tamamını dinliyor olmanız önemli olacaktır. Yıl, doğduğunuz yıl, güneş burcunuz, ay burcunuz ve yükselen burcunuza göre dinlediğinizde zannediyorum kendi yaşamınızla ilgili olabilecek en maksimum etkileşimleri ifade edebiliyor olacağım size. Bunlar tabii ki öngörülerdir. En nihayetinde ben de elimden geldiği kadar, aklımın yettiği kadar size ifade etmeye çalışıyorum yorumlarımı diyorum ve videoya başlıyorum efendim. 1971 yılında doğanların güçlerinin artacağı, maddi değerlerinin yükseleceği bir etki aldılar. Toprak, mülk gibi alanlarda değerlendirmek isteyebilirler ellerine geçen fırsatları. 73, 74, 75, 76 ve 77 doğumluların kronik baş bölgesi, kalp, kan rahatsızlıkları tetiklenebilir. Bir takım eğitim alanlarından ayrılmak isteyebilirler. Çevrelerindeki genç erkeklerle mücadele etmeleri gerekebilir. 1975-1976 her iki yılın Temmuz aylarında doğanlar için daha çok zorlanacakları yeni bir konu, ailevi bir konu gündeme gelebilir efendim. 80, 81, 82 ve 83 doğumlular zaten zorlanıyorlardı uzun zamandır. Biraz böyle rüzgarlar sert esiyordu onlar için. Tam toparladıklarını hissedeceklerdi ki bu yeni ay rahatlamalarına adeta izin vermiyormuş gibi geldi. Özellikle dolunayla birlikte onların da enerjilerinde bir takım düşüşler, bir takım krizler, engeller çıkmaya başladı. Sabredeceksiniz efendim, çok değişeceksiniz. Destekler alıyorsunuz çevrenizden. Resmi konular ve aile büyüklerinizle ilgili meseleler sizin gündeminize oturacak. Özellikle 81, 82, 83 doğumlular için bu şekilde olabilir. Güçlenerek çıkacaksınız bu yapılardan. 80 doğumlular için, yani 1980 doğumlular için bir yandan da yeni ve güçlü bir gelişme yaşamınızdaki önemli bir alanı ışık tutuyor olacaktır. Engellerle karşılaştığınız meselede çözüm geliyor olabilir bu dönemde. 1984 doğumluların en krizli, en sorunlu meselelerinde önemli çözümler gelişiyor olacaktır. Biraz çabayla rahatlayabileceklerini öngörmek mümkün. 85 doğumlular bir süredir uğraştıkları önemli bir konuya, kriz çıkaran bir meseleye çözüm bulabilirler. Yeni bir yaklaşım geliştirebilirler. Kredi, sigorta, miras, nafaka konuları ile ilgili olabilir bu durum. 1987 Haziran ayı itibariyle 1991 Temmuz ayları arasında doğanlar için çocuk, anne, yakın arkadaş, akraba, kardeş gibi kimliklerle ilgili ani sağlık haberleri alabilirsiniz. Fiziksel olarak meme, rahim, üreme hücreleri gibi organlarda rahatsızlıklar olabilir efendim. Tümör oluşumlarını tetiklemiş olabilir. 87 doğumlular resmi kurumlardan yana bir takım talihsizlikler yaşayabilirler, bir takım değişimler yaşayabilirler. Lütfen sağlık kontrollerinizi aksatmayınız 2021 yılında. 1990 yılının son 6 ayında doğanlar için biraz kilo alabilirsiniz, ego sorunları yaşayabilirsiniz. Resmi kurumlarda zorluklar yaşayabilirsiniz, incinebilirsiniz efendim, dikkatli olunuz. 91 doğumlular sert bir süreci yavaş yavaş atlatıyorlar şu anda. Yalnız son viraj diyebileceğimiz yeni bir mesele yaşayabilirsiniz. Direnin efendim. 1992 ve 93 doğumlular için kimliksel gelişimlerinin sağlıklı olması gerektiğini söylemek mümkün. Şimdi hızla büyüyen konu neyse hayatınızda dikkat edin bu meseleye. Bir yıl içinde onunla ilgili sınavlar veriyor olacaksınız. Biraz kontrollü gitmenizde yarar var. Kendinize ve çocuğunuza yatırım yapabilirsiniz bu noktada. 1995, 96 ve 97 doğumlular fiziksel ve ruhsal olarak sağlık sorunları yaşayabilecekleri, hayatlarında bir takım kayıpların olabileceği bir yeni ay döngüsü aldılar. Bir eşya, para ya da sevdikleriyle ilgili belirsizlikler oluşabilir efendim. 1996 Ekim itibariyle 1997 doğumlular güzellik, estetik ve benzeri işlemlerini varsa bunları erteleyebilirler. Evliliklerinde, ikili ilişkilerinde dengeyi sağlamakta zorlandıkları bir süreçte olabilirler. Gücü doğru kullanmanız gerektiğini öğreniyor olacaksınız. 2000 doğumlular ile 2001 Ocak-Şubat doğumlular maddi konularda ani bir gelişme yaşıyor olacaklar. Kazançlarında artış olabilir. Ellerine geçeni hızlı harcama eğiliminde olabilirler. Yatırımı tercih etmeleri yararlı olacaktır kendileri için. 2003, 2004 ve 2005 doğumlu olanlar için sağlık kontrollerini aksatmamaları gereken bir dönemde olduklarını hatırlatmak gerekir. Özellikle ebeveynlerine diyorum ve hızla 12 burca geçiyorum efendim. Ana hatlarıyla şu şekilde ifade edebiliriz. Yaşamınızdaki önemli bir konu nihayete kavuşuyor olacak bu hafta. Koç burcu için başlayalım bakalım. Sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gereken bir dönemdesiniz Koç burcu. İş yerinde yaşadığınız değişimler ve ağır sorumluluk duygusu sizi yoruyor, sarsıyor olabilir. Hafta sonu devam eden uykulu, yorgun haliniz pazartesi öğlen saatlerine doğru dağılmış olacak ve haftaya hızlı adapte olmak durumunda kalacaksınız. Mali durum değerlendirmesi yapabilirsiniz.
Boğa burcu diyelim hızlıca. Fiziken zorlandığınız bir sürece girdiniz Boğa burcu. Sağlık sorunlarınız ve uyku düzensizlikleriniz tetiklenebilir. Mali konular gündeminizden ne yazık ki düşmüyor. Siz yakın çevrenizde özellikle bir kadın figürle vedalaşmak durumunda kalabilirsiniz. Geçmişte yaptığınız iyilikler sizi koruyor olacak. İkizler burcuna geçelim. Miras, nafaka, tazminat konularında yeni gelişmeler yaşanıyor olacak. Kariyerle ilgili zorlandığınız konu refaha kavuşuyor olacak. İyi haberler alacaksın İkizler Burcu. Sizden alacaklı olan kişilere dikkat ederseniz doğru yatırımlar yerini bulacaktır efendim. Yengeç Burcu'na geçelim. Aksayan yeni bir mesele çıkabilir karşınıza Yengeç Burcu. Hukuki tamamlanmalar, uzaktan tanıdığınız kişiler ile ilgili haberler alabilirsiniz. Kariyerdeki zorlanmalar hafta sonuna doğru çözülüyor olacak. Web tabanlı alanlarda hesaplarınızı güvende tutmayı tercih edebilirsiniz. Aslan Burcu'na geçelim. Haftanın ilk 3 günü çok çalışacaksın Aslan Burcu. Resmi meseleler ile ilgileneceksin. Engelleriniz büyük olabilir bu noktada. İşle ilgili konularda daha çok emek vermeniz gerekiyor. Olayların seyri değişecek. Siz hazır olmalısınız. Birlikte çalıştığınız kişilerden yana ani bir mesele gündeminize oturabilir. Ve çalışkan başaklara geldik. Eğitim kurumları ile resmi diğer kurumlardaki konular hareketlilik kazanıyor bu hafta itibariyle. Şans sizden yana olsa da ödemeleriniz can sıkıcı olabilir. Sağlığınızı ihmal etmemelisiniz. Ve Terazi burcuna geldik. Aile ile ilgili yeni bir meseleyle karşılaşabilirsin Terazi burcu. Birlikte çalıştığınız kişilerden yana gelirlerinizin olabileceğini, ödemelerin de hareketlilik kazandığını bilmelisiniz. Konu çocuklarla ilgili bir mesele olabilir. Akrep burcuna geçelim efendim. Sizin için keyifli gibi başlamış bir mesele tam tersine dönebilir. Konu ağırlıklı olarak yeni bir arkadaşlık, aşk ilişkisi gibi görünüyor. Yeni aldığınız bir araç, ekipman varsa onunla ilgili de sorun yaşayabileceğiniz bir haftadasınız. Yay burcuna geçelim. Gelirlerden yana şanslı bir dönemdesiniz. Bu sıralar evcil hayvanınız varsa o biraz rahatsızlanabilir. Günlük işlerinizdeki yoğunluk sizin için yeni ihtiyaçlar doğuruyor olacak Yay burcu. Oğlak burcuna geçelim efendim. Kendinize yatırım yaptığınız bir süreçtesiniz. Güçlendiğinizi hissetmek keyif veriyor olsa da aile içindeki krizlere hazır olmalısınız. Sükunetinizi korumanızı tavsiye ederim. Parlamamalısın Oğlak Burcu. Kova burcuna geçelim efendim. Sizi ruhsal olarak güçlendiren ama fiziksel olarak yoran bir döngü içindesiniz. Kendinizi doğru ifade edebiliyor olmak önemli. Miras gibi geçmiş meseleler, toplu alacaklar, borçlar gündeminizde olacak.
Balık burcuna geçelim efendim. Zodyağın sonuncusu. Sosyal çevrenizde yeni gelişmeler oluyor. Bu haftanın enerjisi sizin üzerinizden akıyor. Ödemeler gelip çattı diyebiliriz. Borç isteyenler olabilir çevrenizden. Bir araç, ekipman almak isteyebilirsiniz. Ticaretiniz hız kazanıyor diyorum. 12 burcu ve yılları bitirdik bu videoda efendim. Sizinle birlikte beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevdiklerinizle paylaşırsınız. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım videonun altına. Görüşmek üzere, hoşça kalın.